Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali EDİPOĞLU, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu tarafından yanıtlanmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir soru önergesi sundu. Milletvekili Edipoğlu, sarin gazları Türkiye üzerinden mi Suriye'ye gönderiliyor dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Edipoğlu, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu tarafından cevaplandırılması istemiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu soru önergesinde şunları ifade etti. Geçtiğimiz pazar günü London Review of Books dergisinde yayımlanan ve ABD'li araştırmacı gazetecilik dalında Pulitzer ödüllü gazeteci Seymour Hersh tarafından kaleme alınan analizde Hersh, geçtiğimiz Ağustos ayında Şam yakınlarında gerçekleştirilen kimyasal silah saldırısının arkasında Nusra Cephesi'nin olduğunu iddia etti. Hersh, ABD istihbaratının Suriye'de kimyasal silahları olan tek tarafın rejim olmadığını aylar öncesinden bildiğini ileri sürdü. El Nusra terör örgütünün saldırıda kullanılan sarin gazını üretebilecek donanıma sahip olduğunu da belirtti. CHP Hatay Milletvekili Mehmet Ali Edipoğlu, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu tarafından yanıtlanması istemiyle meclise sunduğu önergede, bakan olarak bu konuda yaptığınız açıklamada ise Şam Guta'da gerçekleştirilen kimyasal silah saldırısının arkasında sorumlu tuttuğunuz Suriye rejimini göstererek bu saldırıyı insanlık suçu ve savaş suçu olarak nitelendirdiniz. Bu durumda eğer Seymour Hersh'ün El Nusra terör örgütünün kimyasal silah saldırısının arkasında olduğu iddiası doğru ise bu silahlı gruplara Libya'dan temin ettikleri hardal ve sarin gazlarının Türkiye üzerinden Suriye'ye gönderildiği, göz yumulduğu ve aracılık edildiği iddiaları doğru mudur? Bu değerlendirmeler uluslararası alanda Türkiye'nin başını ağrıtmaz mı? Bu açıklamalar ve analizler çerçevesinde Şam Guta'daki kimyasal silah saldırısı ile ilgili yeni bir değerlendirme ve açıklama yapmayı düşünüyor musunuz sorularına yanıt aradı.